Şimdi daha önce yazmış olduğumuz öznelerimize göre isim sormanın nasıl yapılacağını göreceğiz. Bu arada iki tane de konuğumuz var. Bayın adı Henk, bayanın adı da Miriam. Bunların isimlerinin özneye göre nasıl sorulduğunu beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle ben şöyle sordum. Ben nasıl çağrılıyorum? Yani hoe heet ik diye sorduğumda cevap vermemiz için yapacağımız tek şey ik ben demekti. Dolayısıyla jij yani sen diye cevap vermek zorundasınız. Jij heet deyip benim adımı söyleyeceksiniz. Hoe heet ik? Jij heet Murat. Peki sıradakini zaten biliyorsunuz. Hoe heet jij dediğimde de siz kendi cevabınızı veriyorsunuz. Ik heet aynı şekilde. Hiç tanımadığınız bir arkadaşınıza sorarken bunu da nasıl soruyoruz? Hoe heet u? Siz nasıl çağrılıyorsunuz? Hoe heet u? Arkadaşınız size nasıl cevap verecek? Ik heet deyip ismini söyleyecek. Peki şimdi biz Henk'e ismini soralım. Henk için ben size soruyorum. O nasıl çağrılır diye sorduğumda hoe heet hij? Çünkü Henk bay. Dolayısıyla ne diyorum? Hoe heet hij? Siz de o zaman nasıl söyleyeceksiniz? Sondan başa doğru gittiğimizi düşünürseniz hij heet Henk. O Henk diye çağrılıyor. Hij heet Henk. Adını söylüyorsunuz. Cümleyi de soru cümlesinin de cevabını verirken sondan başa doğru giderek söylüyorsunuz. Aynı şeyi Miriam için yapalım. Hoe heet zij? O zaman nasıl soracağız? Gene aynı tarzda yapacağız. Sadece öznelerimizin yeri değişmiş oluyor. Her yerine zij kullanmış oluyoruz. Dolayısıyla nasıl yapıyoruz? Zij heet Miriam oluyor. Yani şu anda tekil olan bütün öznelere göre cümlelerimizi hoe heet sorusuna göre yaptık. Yani nasıl çağrılırsınız, nasıl isimlendirilirsiniz sorusuna göre yapmış olduk. Hoe heet ik? Jij heet. Hoe heet u? Ik heet. Hoe heet hij? Hij heet Henk. Hoe heet zij? Zij heet Miriam.
Bir başka sorumuz daha vardı. Wie ben jij? Yani sen kimsin sorusuydu. Onu da nasıl cevaplıyorduk? Ik ben ismimi söylüyordum. Wie ben jij? İsminizi söylüyorsunuz. Ik ben. Aynı şekilde sorarsam wie ben ik? Ben kimim? Tanışmadığımız için u bent diyerek ismimi söylüyorsunuz. Bir sonraki dersimizde fiillerin öznelere göre çekimlerine bakacağız. Peki Henk'le Miriam'ı nasıl soracağız? Onu da şöyle soruyoruz. Wie is hij? O kimdir? Wie is hij? Nasıl hoe heet hij yaparken hij heet Henk demiştik. Bunda da sondan başa doğru gidiyoruz. Ne diyoruz? Hij is Henk. Aynı şekilde Miriam için yaparsak wie is zij? Cevabımız gene hoe heet zij'de yaptığımız mantık gibi olacak. Sondan başa doğru cümlemizi yazarak yapıyoruz. Yani zij is Miriam. Bu şekilde ben, sen, siz, erkekler için ve bayanlar için o şeklindeki özneleri kullanarak sen kimsin ve nasıl çağrılıyorsun şeklinde isim sorularımızı yapmış olduk. İsim sormaya şu anda iyilik zamirleriyle devam ediyoruz. Yani benim adım ne, senin adın ne? Tabii burada tekrar Henk ve Miriam'ı da kullanmış olacağız. Şimdi daha önceki derste ne söylemiştik? What is jouw naam demiştik. Cevabımız da nasıl olacaktı? Jouw'la sorduğum için mijn'le cevap vermek konumundayım. Dolayısıyla mijn naam is deyip kendi adınızı söylüyorsunuz. What is jouw naam? Sizin cevabınız mijn naam is isminiz. Ben kendi adımı size sorarsam